Özel Bağcılar MediLife Hastanesi İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur. Merhabalar, bugün 4857 sayılı iş kanunundan doğan işçilerin kıdem, ihbar, fazla mesai gibi hak ediş alacaklarıyla alakalı emsal niteliğinde olan bir karardan bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere iş kanunu işveren karşısında daha zayıf konumda gördüğü işçiyi korumaktadır. Genellikle işçiler taleplerine ve davalarına işveren karşısında 5-0 önde başlamaktadır. Ancak Yargıtay 9. Hukuk Dairesi'nin geçtiğimiz hafta çıkarttığı bir karar bu konuya emsal niteliğinde bir damga vurdu. Yargıtay 9. Hukuk Dairesi işten çıkarılan işçinin davasını reddetti. İşçi mesai saatlerine 8'de başlayan mesai saatlerine 8.30'da gelip çıkması gereken vakitten 15 dakika kadar erken çıkarak ve bunu sıklıkla yaparak işveren tarafından iki ihtar nihayetinde tazminatsız olarak işten çıkartıldı ve bunun üzerine işverene karşı bir dava açtı. İş Kanunu'nun 25. maddesinde işverenin işçisini haklı nedenlerle derhal fesih hakkını kullanabildiği yani tazminatsız olarak işçinin iş sözleşmesini feshettiği haller sınırlıdır ve normalde bunun içerisinde işçinin işi aksatması, savsaklaması ile alakalı bir düzenleme yoktur işçinin tacizi, ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı tavırları, sağlık problemleri gibi nedenlerden ötürü işveren ancak işçiyi tazminatlı olarak işten çıkartabilirken, Yargıtay 9. Hukuk Dairesi verdiği kararda şunu söyledi. İşçiler mesai saatlerine uyumak, riayet etmek zorundalar ve eğer işçi mesai saatlerini aksatıp, işini savsaklıyorsa İş veren onu tazminatsız olarak işten çıkartabilir dedi. Bu bizim kanunumuzda çok farklı düzenlemelere doğru evrilecek emsal niteliğinde bir karar demektir. Haklı nedenle bir fesih sebebi sayılmalı mıdır bu? değil tam olarak ama geçerli nedenle bir tazminatsız fesih hakkı vermektedir. Sizlere bugün hepimizi ilgilendiren ve mevzuatımızda işveren lehine de uygulamalara sebep olacağını düşündüğümüz yepyeni emsal bir karardan bahsettik. Hepinize bol mesaili, tartışmasız, keyifli günler diliyorum. Özel Bağcılar Medilife Hastanesi işin uzmanı programını sundu.